Aşağıda D N A modelinin bir zincirindeki nükleotitler verilmiştir. Bu D N A modelinin tamamlayıcısı olan diğer zincirdeki organik baz sayıları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Evet, D N A modelini incelediğimizde guaninin karşısına sitozin, timinle adenin eşleşecektir. Bu nedenle guanin sitozin sayıları ve timin adenin sayılarına eşit olmak zorundadır. Bu nükleotit dizilimimizi incelediğimizde adenin için bir, iki adenin vardır. Bu nedenle iki tane de timin olması gerekir. Şıklara baktığımızda iki timin burada. Daha sonrasında, e, guanini inceleyelim. bir, iki, üç guanin vardır. üç guanin olduğu için karşısına bunu sitozin eşleşecektir. üç tane. üç tane sitozin burada. Timin için baktığımızda bir, iki, üç tane timin vardır ve karşısına adenin üç adet eşleşecektir. Sitozin için incelediğimizde bir sitozin vardır ve karşısına bir adet guanin gelecektir. O nedenle doğru seçeneğimiz C şıkkıdır.